Merhaba arkadaşlar, müsait arkadaşlar Muscle Legend oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Muscle Legend'da Rabbit çektim arkadaşlar. Ve neden diye soruyorsanız arkadaşlar, çünkü artık 60 Rabbit'ten gına geldi. 2 saatte 3 kabul yapabiliyorum yani. Yanımda Emir var, hoş geldin Emir. <laughs> Emir sustu.
Merhaba.
Emir'in meşhur laflarından merhaba. Allah, ben neden Rabbit çekmeyi unuttum?
Güneyinde Besale.
Rabbit çektim ve Bugüne just Rabbit.
Bu arada arkadaşlar o güneydeki 12K'lık bukları ben yaptım.
Abi ben de yapardım ki 4K. Allah Allah. Ben sana 3.5 yaparken 4K yapardım.
Kaç saatte? Kaç saatte yaptın kanka? Kaç saatte yapardın?
Kanka 3.5K yaptığım kadar saat. <laughs>
Ben bir yarım saatte, bir saatte falan 12K yaparım. Güney yarım saatte, bir saatte anca 2K yapar. Ben 4K yaparım.
Okey.
Yarım saatte, bir saatte. Ve arkadaşlar ciddi ciddi 140
Aynen F sobuk oluyor.
e-sporcu oluyorsunuz.
Tersine. Evet öyle.
Şu anda bütün 140 Rabbitler yorumlara yazar böyle. E-sporcuyuz, e-sporcuyuz, e-sporcuyuz.
<laughs> Vallahi yazarlar. Ama kanka en fazla akrabalarım abone ya. Yakında daha iyiler abone olacak.
Bu arada arkadaşlar 50 abone 50 abone için size çok teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlar şu an boş. Arkadaşlar özür dilerim. Bir dakika. Arkadaşlar şu an çok özür dilerim. Çok boş yaptık.
Hayır, bu arada arkadaşlar cidden 50 abone için bir çok teşekkür ediyoruz. Biz de size 100. Videoda şarkı.
Evet arkadaşlar, Emir şarkı yaptı, ona şey yapacağız. Arkadaşlar bu arada Emir bir yüzünü aşağı eğecek. Çünkü Emir'in gözükmesini istemiyor annesi. Buradan annesine de selamlar olsun. Babasına da, babasının da pozitif çıkması, yani babasının da artık koronasının geçmesine dua edelim.
Su.
Chatlere geçmiş olsun yazın. Moltaykın videosunda dediğim gibi.
Chat ne? Chat ne lan? Chat ne alaka? Aynı soruya mı gelecekler?
Yorum yorum işte.
Yorum. Bu arada arkadaşlar şu anda Güney interneti giderse Güney çok fazla sinirlenir.
Ben chat mi dedim? Arkadaşlar biliyorsunuz mu? Arkadaşlar Emir beni tanıyor ya. Söverim ben zaten. Aynen şu an söverim bu arada.
Kanka sen geçen gün beni dövdün diye.
Dediğim anda da gitmez. Lan!
Chat'i hazır tutuyorum. Ne zaman rebirth yaparsın?
İnternet gitti.
Yemin et.
<laughs> 1 Nisan. 1 Nisan'ı geçti de ben neden 1 Nisan diyorum? 2 Nisan oldu lan.
Arkadaşlar bu çocuk çok akıllı ya. 1 Nisan'da şey yaptı. Dedi ki dedem Tekirdağ sattı dedi. He ben de inanacağım değil mi?
Oğlum yaz işte 1 Nisan'da şaka yapılır.
Uyanık. Ben de inanacaktım değil mi?
Bu şaka yapılmaz ama. <laughs> Bu şaka değil ama.
Bak.
Kanka ama şu anki rebirth yapmam şaka değil. <laughs>
Biliyorum, chat'e baktım. Chat'e baktım biliyorum. Kanka bu arada şarjım 4.
Okey.
Video kaç dakika oldu?
5 dakika oldu bile yani 4,5. 4,5 dakika oldu.
Yok artık. Ve bu arada arkadaşlar cidden 140 diye de ben olsam 1200 1250 Explosion padlerde bug yapmam.
4,5 dakika oldu. 4,5.
Yani ben olsam.
Okey.
15 seviyede oluyor.
Aynen ya.
2 saatte ulan ultra bir diye de 10 level geçtik, gözleri kapat.
Gigantic bana dalmaya çalışıyor manyak. Gigantic bana dalmaya çalışıyor.
Ulan ne yap? Arkadaşlar ne yaptım biliyor musunuz? 10 level geçtikten sonra gözlerimi kapattım. Bir şey hayal ediyorum. Sadece tıklıyorum. Ne zaman olacağını merak ettim. Yoksa bana ne oğlum? Yapmazsam yapmam.
Okey.
Ben de şu anda nerede oldum? Bu arada benim de şu an nerede olduğumu merak edenler vardır. 30 rebirth'teyim.
Aynen arkadaşlar, ben meydanda kasılıyorum. İstesem 30 rebe giderim de. Arkadaşlar bu arada ben rahat 1 milyon durability olup 80 rebirth'te efsane şey yaparım. Abi ben zaten 80 rebirth olup kanka.
Oğlum herkes
Ben bir 80 rebirth olayım. Bir kendimi 1 milyon kas ve 1 milyon dura yapayım, şey yapacağım zaten. Çıkacağım kendi yani futbol oynayacağım evde. Banyo yaptım ya.
Lan! Ben malım.
Neden?
Ulan ben şu anda kasmayacaktım Aferin Rage'i. Yarın için bırakacaktım. Gigante yat aşağı.
O çok kaşındı zaten.
Ben
Bir ölsün o.
yanlışlıkla kastım.
Jolo Salo dövsene. Şu gerizekalı Jolo Salo dövsene.
Uğraşamam ya.
Ay, hiçbir şey uğraşamıyorsun zaten. Benim serverıma gel. Yok. O şuraya gel yok. Şu oraya gel yok. Yemin ederim denize gel deyince de yok ya diyecek çocuk.
Arkadaşlar sözümüz söz Tekirdağ'da. İkimiz de kaç rebirth oldum? 200 yeter mi?
İkimiz de 200.
Lighting istemiyorum.
Kanka şunu bisti döver misin?
Asya
Ya da boş ver, beni dövemiyor.
Bu arada arkadaşlar size
Arkadaşlar bu arada geçen gün bana çarktan en iyi şey çıktı. Neyse ben bir rebirth daha yapınca videoyu bitireyim. Chat'ini hazır tut. Tamam. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzdan bu kadar. Bugün arkadaşlar Emir'le arkadaşlar Muscle Legend çektik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bir unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.
İyi ki kapatmadım videoyu.
Duyulmadı.
İyi ki kapatmadım senin duysun diye. Hoşçakalın.